Ha. İki kişi dediler değil mi?
İki kişi biliyorum ben de ama.
Ben de.
Tamam, teşekkürler.
Bir dakika, onu da istiyor.
Alaaddin abi tekrar bir başarı işareti.
Biraz
Alaaddin abi.
Tamam arkadaşım. Buyurun.
Koşsun olsun.
Hazır mısın?
Olduğumuz oyuncu muayeneden geçmek üzere şu anda. Sağlıklı gözüküyor ama tabii doktor arkadaşlar muayene ettikten sonra sağlıklıysa gerçekten imza attıracağız inşallah yarın. İyi bir oyuncu aldığımızı düşünüyoruz. O mevkide sporcumuz var ama daha iyisi diyebilirim. Aynı zamanda biliyorsunuz kendi oynadığı Steau Bükreş takımının da kaptanlığını yapmış bir oyuncu. Bizi de çok istedi. Biz de zaten bizi isteyen sporcularla bundan sonra birlikte olacağız. Zorla veya para için gelenler değil. Profesyonel olmakla birlikte Trabzonspor'a gelmek için çok istekli olan bir oyuncu olması bizi ekstradan sevindiriyor. Bunun dışında yarın son gün biliyorsunuz transferde. Bir forvet içinde gayretimiz var, çalışıyoruz. İnşallah sonuçlanırsa yarın akşama kadar da sonuçlandıracağız ama bu kesin değil. Yani olmama ihtimali de var. Olursa tabii iyi olur ama olmazsa da şunu da bilsin taraftarımız. Bizim şu anda forvetimiz bence çok iyi. Bir defa çok iyi bir Emre'miz var biliyorsunuz. Henrique'miz var. Bir de Özer'i aldık. Özer de biliyorsunuz forvete dönük bir oyuncu. Eski halimizle bile tek forvet oynarken bile iyi başarı elde etmiştik. Şu anda ikinci yarıda yaptığımız bu takviyelerle çok daha yerde olacağımızı düşünüyorum. Allah'ın izniyle taraftarımız sevinecek, mutlu olacak. İlk yarıda eleştiri getirdikleri işte ezik oynuyoruz şeyini zaten Beşiktaş maçında atlattık biliyorsunuz. Dolayısıyla çok aşırı beklentiye girmemek lazım ama şunu bilsinler ki yönetim ne gerekiyorsa yapıyor kulübü için.
Teşekkürler.